Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle serimize devam edeceğiz. Bu bölümde tarla yapmayı planlıyorum. Bir tane daha kürek yapayım. Hemen arkadaşlar ve yolumuza devam edelim. Tarla yani işimize yarayacak. Ekmek yapmamız gerek. Hemen tarla yapımına başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kırıyoruz. Arkadaşlar seri nasıl gidiyor? Umarım beğeniyorsunuzdur. Ben de her gün video atmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Evet, kırmaya devam edelim. Tarla hani çok işimize yarayacak bir şey. Abi yumuşak mı ki acaba? Büyüyelim arkadaşlar ve devam edelim. Ve uyuyoruz. Smisk game. Smisk. Şunu alalım. Ve yolumuza devam edelim. Erdem ile Minecraft'ta bir atamadık arkadaşlar. Onu da atmaya başlamaya çalışacağız. Hemen burayı kırdıktan sonra şu ikinci tarafı hemen topraklarla döşeyelim. 1 2 1 2. Lan hemen koymaya başlayalım. Şuradan su yerimizden bir tane su alalım. Biraz su alalım. Su kovasını aldık ve geri dönüyoruz. Ha, buraya kadar ulaşmış. Ya yanlış. Şurayı da bir yapalım. Yine su lazım.
Hemen lan ne yapıyorum? Arkadaşlar videoyu beğeniyor musunuz? Videoları beğeniyor musunuz? İnşallah beğeniyorsunuzdur. Yani ben bu videoları atmak için çok uğraşıyorum. Gece 5'e kadar uğraşıyorum bazen. Hani duruyorum başında. Çünkü videoların bazılarının atılması uzun sürüyor. Yani kısa videolar atıyoruz ama uzun videoların atılması. Erdem ile Minecraft'ı istiyorsanız bu videonun altına yazın. Ama biz atacağız yani. Kararlaştırdık artık. Ne yapıp ne edip atacağız. Hemen şurayı da su döktükten sonra lan. Heh. Serilerin ne kadar gelmesini istiyorsunuz? Her gün mü istiyorsunuz? Haftada bir mi? Ne kadar istiyorsanız videonun altına yazın. Ben de o sıklıkla atmaya yani çalışacağım. Şurada bittikten sonra son su kovalarımızı taşıyalım. Artık. Son gidişimizde su kovasına. Arkadaşlar tarlayı büyük yapmam lazımdı. Ama ben bir yol buldum. Değişik bir şekilde yapacağım. Şuralara ekleyeceğim. Birazdan görürsünüz. Şu da öylesine atayım. Şuralara koyacağım arkadaşlar. Böyle hem daha az yer yapıyoruz. Yani daha az oluyor yer israfı. Bir de daha çok elde ediyoruz. Hemen çapayla. Tohumum var mı? Var. Oh. Şimdi şuraları ilk çitlerle döşemek istiyorum arkadaşlar. İnşallah yetmezse. Ben yanlış yere koydum ya. Hadi kırdım. Hop hop.
Ha, şuraya bir çit kapısı ekleyeyim. Nerede, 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 nerede? Ha, bir yapalım hemen çit kapısı. Ve tarlamızı mahsul ekmeye başlayalım arkadaşlar. Şöyle bir tane çit kapısı. Şurası sanırım. La, heh. Tak. Tuk, tamam. Şimdi. Tak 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 tak. Gördüğünüz gibi sular burada arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Videoları biraz daha çok atayım mı? İster misiniz? Hani çok video atıyorum ama biraz daha ister misiniz? Her şeyi bu videonun altına yazın. Aa, yetmeyecek herhalde. Arkadaşlar buraları alıyorum. Çünkü buraları da şeker kamışı ekeceğim. Ama ne yaptım ya? Ha doğru, şeker kamışları mecburen şöyle yapacağız arkadaşlar. Ama güzel gözüküyor böyle de. Şeker kamışları fazla üretmemize gerek yok. Yani sonradan fazla üretiriz ama şimdiden gerek yok. Şu çitleri al. Şuraya koy, koy. Tamam. Güzel oldu. Harbiden diyorum güzel oldu ha. Azıcık, azıcık al şuradan, hadi hadi. 4 tane yeter mi? Yetmez. Aha 6 tane. Biraz daha toplayayım arkadaşlar. 10 tane idare eder. Ha şurası niye böyle ya?
Dur bir E'den toprak al. Evet arkadaşlar, bu bölümde de tarlamızı yaptık.